Bu araçların e, bizzat e, muharebe esnasında çekilmiş e, birçok videolarını göreceğiz.
Dünyamız e, ne yazık ki son yıllarda e, savaşlarla sarsılmaya başladı. Burada hem e, asimetrik savaşlar var, yani düzenli orduların düzensiz güçlere karşı yaptığı savaşlar. Hem de e, hiç olmayacak zannediyorduk ama e, simetrik savaşlar, yani iki ordunun karşı karşıya geldiği savaşlar olmaya başladı. Bu tabii e, istediğimiz bir şey değil ama bunun doğal sonuçlarından bir tanesi de e, savunma sanayine yansıdı. Dolayısıyla e, ülkeler savunma sanayine ciddi şekilde yatırım yapmaya başladılar. Ve bu savaşlarda edinilen tecrübeler de yeni ihtiyaçlar doğurdu. Bu ihtiyaçlar doğrultusunda e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de e, taleplerinde hem e, bazı değişiklikler hem de bazı e, daha evvel olmayan noktalar oluştu. E, bu çerçevede e, Silahlı Kuvvetlerle beraber geliştirmekte olduğumuz araçlar var. E, bunların çok fazla detaylarını vermeyeyim müsaade ediyorsanız, e, gelişme aşamasında olduğundan dolayı. Ama e, şunu söyleyebilirim, e, çok e, hızlı hareket kabiliyetine sahip, e, otonom e, özellikleri olan, e, uzaktan e, kullanma özellikleri olan e, akıllı e, araçlara e, bir yöneliş var. E, bu anlamda da e, bizlerin de geliştirmekte olduğu yeni araçlar var.
İnsansız araçlar çok önemli olmaya başladı. Dolayısıyla şu anda bizim geliştirmekte olduğumuz insansız araçlar var.
Çelik kanatları bu gelenler. Bakın, bakın bayrağa sevdalanmış bu yiğitler.
Tulga aracı doğuştan zırhlı olarak tasarlanmış bir S U V. Hem S U V versiyonu var hem de pick-up versiyonu var. Şu anda Tulga aracımızın hedef kitlesi Jandarma ve de Emniyet Genel Müdürlüğü. Onların ihtiyaçlarına göre tasarlandı, onların ihtiyaçlarına göre üretildi. Şu anda e, prototiplerin üretilmesi bitti, test aşamasındalar. E, bu e, testin e, en az e, altı ay, çıkacak olan sonuçlara göre belki biraz daha uzun, sekiz veya on ay e, süreceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla e, test aşaması herhalde e, iki bin yirmi dört sonuna doğru biter. İşte iki bin yirmi beş başında da e, inşallah bunu hem e, Emniyet Genel Müdürlüğümüze hem de e, bunun bünyesinde jandarmamıza vermiş oluruz. E, bunun e, sivil versiyonu ne yazık ki olmayacak. Zırhlı bir araç olduğundan dolayı e, sivillere hitap eden bir araç değil.
Gövdesi de dahil olmak üzere yapma kabiliyetine sahip. Şu anda tek yapamadığımız şey güç grubu.
Yerli motor üretiyoruz. E, en küçüğü dört yüz beygirlik yerli motorumuz. İsmi Tuna. E, onda seri üretime girdik. Seri olarak üretiliyor. Ve bu e, motorun hem tüm tasarımı bize ait hem de yerli olarak üretiliyor. Dolayısıyla tüm hakları da bizim. Hiçbir lisans altında değildir. Bunu şu anda Kirpi ve Vuran gibi zırhlı araçlarımıza takıyoruz. dört çarpı dörtlük zırhlı araçlarımıza takıyoruz. İkinci geliştirdiğimiz motor, bunun bir büyüğü Azra ismini verdiğimiz altı yüz beygirlik motorumuz. Bunu e, kamyonlara takacağız. sekiz çarpı sekiz büyük askeri kamyonlara takacağız. E, bu motorumuzun e, seri üretime giriş tarihi büyük bir ihtimalle iki bin yirmi beş ortası veya iki bin yirmi beş sonu olacak. Bu Azra motorun aynı şekilde marin yani deniz versiyonunu da geliştiriyoruz. Bu o, su üstü insansız deniz araçlarında kullanılacak ve e, aynı zamanda da e, Türk Deniz Kuvvetleri'nin muhtelif e, gemilerinde yardımcı motor olarak kullanılacak. Bu da iki bin yirmi beşin ortası gibi gözüküyor şu anda. Üçüncü e, geliştirdiğimiz bin beygir gücündeki güç grubu. Güç grubundan kastettiğimiz motor var, transmisyon var ve de soğutma grubu var. Bu e, fırtına obüslerinde kullanılacak. Seri üretime giriş tarihini iki bin yirmi altı sonları olarak hedefledik. Dolayısıyla iki bin yirmi altı sonlarından itibaren inşallah ürettiğimiz fırtına obüslerimizin hepsi yerli güç grubuyla hizmete girmiş olacak. Bir de tabii bin beş yüz beygirlik Altay güç grubumuz var. Altay tankımızı yerli olarak hareket ettireceğiz. Bu da iki bin yirmi yedi sonu, iki bin yirmi sekiz başı gibi seri üretim gözüküyor. İnşallah bu dört tip motorumuzla Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve de aynı şekilde dost ve müttefik ülkelerin silahlı kuvvetlerine hizmet edeceğiz.
Türk Silahlı Kuvvetleri dünyanın en iyi ordularından bir tanesi. Bu çerçevede e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullandığı araçlar tüm ordular tarafından kullanılmak isteniyor ve büyük talep görüyor. Bu yüzden e, Türk savunma sektörünün ihracatı da her geçen gün daha da artıyor. E, iki bin yirmi iki yılında, yani e, geçen sene biz e, Türk savunma sanayi e, kara aracı ihracatında Türkiye birincisiydik. E, tüm üretimdiğimiz, yani tüm Türkiye'nin e, kara aracı ihracatının, savunma sanayi kara aracı ihracatının yüzde kırk beşini biz gerçekleştirdik. Ve tüm e, üretimimizin de yaklaşık e, yüzde seksen beşini ihraç ettik. E, iki bin yirmi üçte bu rakamlar artarak devam etti. Dolayısıyla iki bin yirmi üçü çok daha iyi rakamlarla kapatacağımıza inanıyorum. iki bin yirmi dörtte de yeni e, ürünlerimizin devreye girmesiyle hem e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hem de e, dost ve e, müttefik ülkelerin silahlı kuvvetlerine e, hizmet etmeye devam edeceğiz.